Konyaaltı Belediye Başkanı CemKotan, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde belediyede mesaide olan personelini yalnız bırakmadı. Belediye personelleriyle bir araya gelen Kotan, emekçilerle birlikte sabah kahvaltısı yaptı. Emeğin kendileri için çok önemli olduğunu dile getiren Başkan Kotan, işçilerin değerini her zaman bileceklerini belirtti.
Biz nereden geldiğimizi de, nasıl geldiğimizi hiçbir zaman unutmuyoruz. O formaları biz de giydik, biz de koşturduk. Farklı görevler de olsa biz de yaptık. O yüzden sizin alın terinizi, emeğinizi iyi bilen bir belediye başkanı olacağım her zaman için söyledim. Hakkınızı savunacağımı söyledim. Ve bu sözümde de her zaman için duracağım. Ben her zaman için çalışan arkadaşlarımla, sizlerle birlikte mutlu mesut yol yürüme taraftarıyım.
Başkan Kotan, işçilerin her zaman yanında olacağını ve haklarını savunacağını söyleyerek sözlerini noktaladı.